Günaydın, yeni videoya hoş geldiniz. Bir iki günlük vlog yapayım dedim. Çünkü benim Hollanda'dan bir arkadaşım vardı bazı videolarda olan. O gelecek. Bir yirmi kişilik böyle bir Erasmus buluşması yapalım dedik. Japonya'dan, Belçika'dan falan da arkadaşlar gelecek. Onlarla birlikte Starkbierfest denen bir festivale gideceğiz. Aslında Almanya'da adamlar sürekli alkol tüketiyor. Yani bira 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 bira. Gerçekten biraz <laughs> abartılı seviyede bence, bu çok normal değil yani. Herkesin bildiği Münih'te Oktoberfest vardır. Ama o bayağı turistik. Amerikalılar falan çok geliyor. Ama daha lokal bir festival olan Starkbierfest diye bir festival var. Bu biralar birazcık daha sert. Stark Almanca sert demek. Hatta Game of Thrones'u izleyenler varsa Stark ailesi vardı. O da işte Stark'tan geliyor. Güçlü demek. Bu tür Anglo-Sakson dilleri mi diyeyim artık, hangi dil oluyorsa. İşte ben de o şeylerimi aldım. Lederhosen denen şeyler var. Arkadaşlarla gidelim dedik. Öyle bir vlog olacak. Bugün normal yemek yeme, çalışma, arkadaşlarla buluşma. Yarınsa o festivale gitme tarzında bir video. Şimdiden iyi seyirler. Hadi ben de güne başlayayım artık. Yat yat nereye kadar. Yüz yıkama, diş fırçalama fazı. Tamam. Faz iki. Kahve ve işkence içeceği. Şuna da suyunu koyayım. Bu arada da bizim eve Hollandalı yeni bir kız taşındı. Sürekli böyle kekler yapıyor. Çok da lezzetli oluyor. Ben de bu arada geçenlerde şöyle, ben tabii şey e, hile yaparak şuradan Doktor Oetker'den yaptım. Hiç de fena olmadı. Evdekiler yedi. Ben de utanmadan birazcık şöyle parmakladım. Görebiliyorsunuzdur da. Hatta brownie yaparken birazcık yaramazlık yaptım. Böyle Kinder çikolataları falan da koymuştum içine hamurun. Böyle değişik, bazen ısırınca o çikolatanın şeyini alabiliyorsunuz. Bir de bizde Barcelonalı bir ev arkadaşım var. Çocuk her sabah uyandığında çamaşır makinesini boşaltıyor. Bayağı efsanevi bir şey. Hani böyle bir ev arkadaşım ilk kez oluyor. Her gün tertemiz bulaşıklar. Günlük işkencemi de yapayım. Şöyle ıspanaklar var Almanya'da donmuş. Onlardan koyuyorum dört beş tane. Sonra artık hangi meyve varsa. Burada şeftali varmış. Bir de küçük incirlerden şöyle. Onları koyup karıştırıyorum. Bakın şöyle bir şey oldu. Üstte şeftaliler falan, altta o ıspanaklar, ortada incirler. Şerefe. Tadı da bu arada tahmin edebileceğiniz gibi ama Hani çok iyi değil. Aslında incir hiç fena toparlamıyor o ıspanağı. Ama işte sağlıklı olabilmek için hani bir şeyi sevmeseniz de elinizi böyle kontrol edebiliyorsunuz. Ağzınızı açabiliyorsunuz. Hani götürebiliyorsunuz, yutkunuyorsunuz. Hani mekanik bir işlem. Hani beyinde bitirebiliyor olmanız lazım <laughs> bazı şeyleri. Her ne kadar e, hoş olmasa da, tadı güzel olmasa da işte sağlık için, diyet için yapılıyor yani. Bu arada söylemesi ayıp, bu bağırsaklara da çok iyi geliyor. Bir aralar gazman vardı. <laughs> Şuraya koyarım. Ee, neyse daha uzatmayayım. Ha, kahvem de olmaya başlamış yavaş yavaş. Bakın şöyle. Bu buhardan. Alttaki su yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyor. Aradaki kahveyle özümleşerek. Faz üç. Şimdi de biraz da çalışalım. Hani keşke gün içerisinde böyle uçan kaçan olaylar olsa da onları çeksem. Almanya vlog falan diye ama yok yani, normal evde hayat <laughs> devam ediyor. Yemeğimi yapıyorum, gidiyorum laptoptan çalışıyorum, işimi gücümü yapıyorum. Yani öyle geçiyor. Şimdi ekmekleri kızartmaya başladım. Yumurtalar da pişiyor. Şimdi sürme işlemi tamam. Yumurtalara geçelim. Ve tada! Yumurtanın da böyle çok pişmiş olduğuna bakmayın. Hani en pişmiş olanını kessem bile hani içi bayağı akışkan. Bu hani beyazını tamamen pişirmek için yaptım bunu. Ama içi gördüğünüz gibi şey, o akışkanlığı tam geçmemiş. Yani tam kıvamında bence. Abi şunun güzelliğine bak ya. Tam hipnotize olmalık.
Three hours later.
Şimdi arkadaşın uçağı biraz rötar yapmış. O yüzden Hauptbahnhof ana istasyona gidip onu karşılayacağım. Oradan da bir bara geçeceğiz. O gideceğimiz bar da Münih Öğrenci Yurdu'nun olduğu yerlerde. Buradaki üniversiteler L M U olsun, tum olsun ortak öğrenci yurtları var. Bu da o öğrenci yurtlarından biri. Zamanında orada olimpiyatlar yapılmış. O olimpiyat sporcularının kalacağı yerleri öğrenci yurdu yapalım demişler. Öyle bir yer. Oraya da yakın bir yer. Die Bierstube diye hani öğrenci yurdu, ucuz bir yer, hani eğlence, Erasmus, o tarzda bir şeyler olacak. Yes, I do. Uh, yes, you're in the vlog.
Is it a video?
Yes, it is.
Ah, yeah, right. Okay, nice.
Yes.
I'm opening the locker.
Yeah.
Taking my charger first. Oh, there's a movie set here, John.
Oh. Oh, there is.
Yeah.
Burası da Bierstube.
The next day.
Şimdi parka gideceğiz, o Englischer Garten'a. Oradan da festivale geçeceğiz. Starkbierfest'e. Ama şansımıza hava da bayağı güzel. Güneşli. Ben de şey giydim. Lederhosen'imi altında. Böyle Alman traditional, yani tradisyonel bir giysi. Bayağı şey oldu.
Thanks for watching.
Yeah. Burası Münchner Freiheit diye bir yer. Yani Münih'in merkezi.
What is water again in Turkish?
Su.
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 Bu nedir? Su.
Su. Bu çay, nehir. Do you know chai?
Uh-huh.
Like the tea. Yeah, yeah, yeah.
Tea or whatever?
More moments later.
Şöyle bir yerde. Burası Löwenbräu House. Türkiye'de de satılan o Paulaner birası gibi biraların yapıldığı yerlerden biri. Yani bir birahane yeri. Ama bayağı ünlü. Şu sembolü de belki görmüşsünüzdür. Oraya gidiyoruz şimdi. Starkbierfest. Şurası da girişi. Hey Kai. <laughs> Oh, you can... <laughs> Wait. Hey, come, come, come in. Guys, wait, pause. Merhaba.
The next day.
Simit.
Simit.
Is this sucuk?
Yes, sucuk.
Yeah, I know that.
Yeah. Can Market'in de broşürü varmış burada. Hemen yakınlarda açılmıştı. Sadece fiyatları göstereyim diye şey yaptım. Mesela kıyma yedi dolar olmuş o enflasyon. Ha, indirimli ama. No- normalde dokuzmuş. İşte boyunlar var, peynirler var, mandalina. Bakalım. Ayçiçek yağı. bir litre değil ama. bir litresi iki buçukmuş. Böyle yoğurt moğurt her şey var.
Happy Saint Patrick's Day, everyone.
Wherever I lay my head is my home. I watch the morning sparks from home with the bright. And I recall the days when lurk was smaller and it is now.